Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Elham mı? Yok.
Elham değil.
Ne, kabir azabından koruyan sure nedir kızım? Allah Allah.
Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Ay, bunu geçen TikTok'ta da sordulardı.
Amene Resulü değil.
Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Abi hiç demem. Ben hiç demem. Sizin ilahınız şeyde, Amerika'da.
Kim abi?
Çekme abi, niye diyorsun?
Hızlı girdin abi, devam et.
Abi çok sert girdi.
Sert bir giriş yaptın abi.
Yok, bırak.
Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Bilmiyorum. Kabir azabından koruyan sure.
Evet.
Çok çıkıyor televizyonda hep seyrediyor. Hepsine hep cevap veriyordu. Bak şimdi kabir azabından koruyan öyle bir süre var mı?
Uzun surelerimizden bir tanesi.
Bakara süre o zaman.
Bakara kadar da uzun değil.
Bilemiyorum.
Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Kabir azabından. Ya şey yapıyor işte, dua ediyoruz ya Rabbi.
İşte bir tane surenin kabir azabından koruduğu söylenir.
Sure.
Hangi suredir acaba?
Sure bir sürü kulle başlayan şeyler mi acaba? Kulle, kulhü.
Kul fallahu ahad mı?
Evet.
İhlas değil.
Kulanzılar.
O da değil. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
<laughs> Vallahi biliyorum ama bir anda heyecanlandım. Nur Saçan'ın programında da dinliyorum. Ama niye bilmiyorlar?
Kimin programı?
Hoca Nur Saçan var ya, onun programında dinliyorum ama <laughs> özür dilerim.
Ha, Nur Saçan. Olsun, heyecan olur. Teşekkür ederiz. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Bilemiyorum ya şimdi.
Teşekkür ederim. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Bilemedik. Teşekkür ederiz. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Efendim?
Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Vallahi hatırlayamadım yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Bilemedik mi? Teşekkür ederiz. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Mülk suresi.
Bravo amcama. Ne der meali ya da ezberimizde var mı? Uzun bir sure ama.
2,5 sayfadır. Tebarekellezi biyedihil mülk ve huve alâ külli şeyin kadir diye başlar. Peygamber Efendimiz de hadis-i şerifte diyor ki Sure-i Münciye'dir, kabirde adama necat verir, insanı kurtarır. Sure-i Muhafız'dır, okuyanı muhafaza eder. Bu kadar söylüyor.
Teşekkür ederiz. Sağ ol amcam, ağzına sağlık. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Tebareke suresi.
Yani Mülk suresi.
Evet.
Ezberinizde var mı peki?
Var.
Uzun bir sure. Alabilir miyiz?
Tabii. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezi biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Devam ediyor.
Evet. Meali nedir kısaca?
Mealini şu anda hatırlayamıyorum.
Evet ama ezberimizde sure var diyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Mülk suresi, Tebareke suresi.
Evet.
Yer gök O'nundur, yaratan O'dur. Ölümü yaratan, normal hayatımızı yaratan O'dur.
Diye devam ediyor.
Ancak O bizi bağışlayabilir.
Evet, uzun bir sure. Kısacası meali de budur. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Kabir azabından koruyan sure hangisidir?
Suresi.
Hangi sure teyzeciğim?
Mülk.
Mülk suresi. Ezberimizde var mı? Uzun bir sure ama.
Yok, ezberimde yok.
Mealini biliyor muyuz?
Mealini de bilmiyorum.
Biz de biliyoruz da Mülk Suresi.
Yani o yüzünden Kur'an'dan okuyor.
Tamam.
Ezberimizde yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz ablam. Sağ olasın. Tamam kanka, bu okey.